Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah-u Zülcelal içinde bulunduğumuz Şevval ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Amin. Her türlü kötülüklerden, kazalardan, belalardan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Soru cevap bölümü dört. Kaynak Temel Esaslar, yazarı Seyda Muhammed Konyevi Kaddesallahu Sirruhu Hazretleri. Satranç oynamak caiz midir? Hanefi, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre satranç oynamak haramdır. Şafii mezhebine göre ise satranç oynamak şartsız olduğu takdirde mekruh olmakla birlikte caizdir. Bazı alimler satranç oynamanın düşünme kabiliyetini geliştirdiği, harp oyunlarını andırıp oynayanlara savaş hususunda yardımcı olduğu için üç şartla satranç oynamaya müsaade etmişlerdir. bir. Oyuna dalıp namazı ve işini geciktirmemek. iki. Para ve bir menfaat karşılığı oynayıp satrancı kumara çevirmemek. üç. Oynarken dilini muhafaza ederek müstehcen ve kalp kırıcı bir şey söylememek. Bu şartları yerine getirmeden oynayan kimse düşük insanlardan sayılır, günaha girer ve şahitliği kabul edilmez. Tavla oynamak caiz midir? Tavla oynamak ittifakla haramdır. Nitekim Ebu Bureyde radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tavla oynayan kimse elini donu, domuz kanına bulaşmış gibi olur. Ebu Musa radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir başka hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tavla oynayan Allah Resulüne asi olmuş olur. Piyango bileti almak, at yarışı oynamak kumar sayılır mı? Piyango bir kumar çeşidi olduğundan almak, satmak ve oynamak haramdır. Bu yolla kazanılan para veya mal gayri meşrudur. At yarışı, futbol tahmini ve bunlar gibi iddia ve tahmine dayalı para ile oynanan oyunların hepsi birer kumar olduğundan ittifakla haramdır. <clears throat> İntihar etmenin hükmü nedir? Bir insanın kendi kendini öldürmesi demek olan intihar haramdır ve büyük günahlardandır. İntihar eden kimse İslam'ın bütün hükümlerini kabul etmiş olduğu halde bu günahı işlemişse küfre girmez. Fakat günahkar olup şiddetli bir azaba müstahak olur.
Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendini dağdan veya yüksek yerden atarak öldüren kimse kendini cehenneme atmak suretiyle devamlı bir şekilde azap görür. Zehir içerek cana kıyan kimse de elindeki zehri içerek cehennemde içerek devamlı bu şekilde azap görür. Demir, bıçak ve benzerleriyle kendini öldüren kimse ise elinde o aletle kendine vurarak cehennemde o şekilde azap görür. İntihar daha çok ruh sağlığı bozuk şahıslarda görülmektedir. İntihar eden kişilerin kendilerinden ve başkalarından rahatsız olurlar. Şeytan da ruh sağlığı bozuk olan bu kişileri intihara sevk eder. İnsan cehennemde büyük bir azaba sebep olan intihardan kendini muhafaza etmelidir. Ölümü temenni ederek canını alması için Allah'a yalvarmak caiz midir? Böyle bir düşünce ve böyle bir istek caiz değildir. Çünkü bir insanın ruhunu acele alması için dua etmeye yahut ölümü temenni etmeye hakkı yoktur. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbiriniz başınıza bir gelen bir zarardan dolayı ölümü istemesin. Çünkü ya iyilik sahibinindir ki yaşamakla iyilikleri artar veya kötülük sahibidir ki belki yaşamakla kötülüklerinden vazgeçerek tevbe eder. Yani ölümü acele istemek veya temenni etmek doğru değildir. İnsan iki durumdan biriyle karşı karşıyadır. Ya iyilik sahibidir ki ömrünün uzunluğu ona daha fazla iyilik yapma fırsatı verecektir veya kötülük sahibidir. Umulur ki çok yaşamakla Allah-u Zülcelal ona tevbe fırsatı verir, hoşnut olur ve bu şekilde Allah-u Zülcelal'e döner. Peki insan neden ölümü ister? Bunun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. İl, ama illaki böyle bir şey yapacaksa şöyle desin. Allah'ım, eğer yaşamak benim için hayırlı ise beni yaşat, öyle, ölmek daha hayırlı ise ruhumu al. Buradan anlaşıldığı gibi demek ki işi Allah-u Zülcelal'e havale etmek lazımdır. Bu demek oluyor ki insanın hayatta kalmasında hem kendisi hem de başkaları, başkaları için fayda olabilir. Zaten ölümü hayırlı ise Allah-u Zülcelal o kimsenin ruhunu kabzeder. O halde işin en iyisini Allah-u Zülcelal'in ilmine, iznine ve dilemesine bırakmalıdır. İşte Allah-u Zülcelal'in müminlerden beklediği edep budur.
Televizyon izlemek ve radyo dinlemek caiz midir? Bilindiği gibi televizyon bir araçtır. Hem hayır hem de şer için kullanılabilir. Televizyon ile radyo birer teknolojik alet olarak aynı mesabededir. Yayınlanan programlarda iyi olanlar da vardır, kötü olanlar da vardır. Şayet yayınlanan programlar İslam'ın emir, tavsiye ve yasaklarına aykırı değilse seyredilmesinde veya dinlenmesinde herhangi bir mahsur yoktur. Yok eğer çıplak kadınları seyretmek, baştan çıkarıcı müzik, içki, kumar, gıybet, fitne, iftira gibi kötü hususlar taşıyorsa seyredilmesi haramdır. Çünkü izlenen programda, dizi veya filmde işlenen günahlara şahit olmak ve zimnen kabul etmek fiili vardır. Televizyon izlemek, radyo dinlemek ve buna benzer şeyler faydalı olsa bile Allah-u Zülcelal'in kullarına yüklediği namaz gibi sorumluluklardan alıkoymaya götürüyorsa izlenilmesi ve dinlenilmesi yine haram olur. Saç eklemek caiz midir? Başkasının saçını kendi saçına eklemek hem erkeklere hem de kadınlara haramdır. Hiçbir neden bu haramlılığı ortadan kaldırmaz. Böyle yapmak büyük günahtır. Çünkü böyle yapan kişi de ona yardım eden kişi de lanetlenmiştir. Saça saç eklemenin haram kılınmasının hikmeti hilkati değiştirip bozmaktır. Nitekim Said bin Musayyib radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Muaviye Medine'ye geldi ve bizlere şöyle hitap etti. Bu ara birbiri üzerine örülmüş birkaç saç demet çıkardı da bunu bir Yahudiden başkasının yapacağını sanmıyordum. Bu iş Resulullah'a da ulaşmıştı. O da bunu yalancılık ve batıl şey diye isimlendirmişti dedi. Saç ekmek caiz midir? Aldığımız bilgiye göre saç ekme, vücutta bulunan bir kılın köküyle beraber alınıp saçın dökülmüş kısmına eklenilmesidir. Bunun yapılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Alay etmenin hükmü nedir? Alay etmek, bir kimsenin ayıplarını ortaya çıkarmak, gülünç duruma düşürmek suretiyle o kişiyi aşağılamaktır. Alay etmek, sözlerle olduğu gibi taklit etmek kastı ile işaret ve ima yoluyla da olur. Başkaları ile eğlenmek ve alay etmek dilin en büyük afetlerinden birisidir. Bu durum alay eden kişinin nefsinin hastalığından kaynaklanmaktadır. İnsanlarla eğlenmek ve alay etmek haramdır, büyük günahlardandır. Çünkü bunda mümin kardeşine zulmetmek vardır. Allah-u Zülcelal bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Bir grup bir grupla alay etmesin. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler.
Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Olur ki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kendi kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir addır. Kim tevbe etmezse onlar zalimlerin ta kendileridir. Hucurat on bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. İnsanlarla aday alay edenlerin her birine cennetten bir kapı açılır ve buyurun, buyurun denilir. Üzüntü ve sıkıntı ile gelir. Geldiğinde kapı hemen yüzüne kapanır. Bu durum devam edip durur. Nihayet ümidi kesildiği için gelmez. Yine anlatıldığına göre birisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir başkasının taklidini yaptı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan rahatsız oldu ve Allah'a yemin ederim bütün dünya bana verilse bir kimseyi küçültücü mahiyette taklit etmek istemem buyurdu. Netice olarak insanlarla alay etmek ve eğlenmek münafıklık alameti olup büyük bir günahtır. Müslümana yakışan insanların ayıp ve kusurlarını örtmek ve onların bu kusurlarını terk etmeleri için gayret etmektir. Nitekim Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh alay edenlerin alayına katılmayanlara müjdeler olsun diyerek insanlarla alay etmemenin ne güzel bir davranış olduğunu beyan etmiştir. Bir erkeğin başka bir erkekle öpüşmesi veya kucaklaşması, bir kadının başka bir kadınla öpüşmesi caiz midir? İmam-ı Azam'a göre bir erkek diğer bir erkeği çıplak olarak kucaklaması veya öpmesi mekruhtur. Şeyh-i Maturidi şehvet yoluyla yani niyetiyle yapılan kucaklaşma mekruhtur, teberrük yolu ile kucaklaşmak caizdir demiştir. Ebu Leys de öpmeyi beş kısma ayırarak şöyle demiştir. bir. Merhamet yoluyla öpmek, babanın ve annenin çocuklarını öpmesi gibi. iki. Müminlerin birbirlerini selamlamak gibi için öpmesi. üç. Sevgi yolu ile kardeşlerinin birbirini öpmesi. dört. Şehvet yolu ile erkeğin karısını öpmesi. Diyanet yolu ile Hacerül Esved'i öpmek gibi. Kadınların karşılaştıklarında veya vedalaştıklarında aralarında bir iyilik, güzellik üzere olursa kadının kadınla öpüşmesi caizdir. Fakat şehvetle olduğu takdirde tahrimen mekruhtur. Şafii mezhebine göre boyna sarılarak ve başın öp- öpmesi mekruhtur. Yolculuktan gelen yahut örfen uzak sayılabilecek ayrılıktan sonra karşılaşanlar bundan müstesnadır. O vakit sünnet olur. Hacamat ne demektir? Hacamat yaptırmanın hükmü nedir? Hacamat, vücudun herhangi bir yerinden tedavi maksadıyla kan aldırmak demektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sağlıkla ilgili tavsiyelerinden ve bizzat tatbik ettiği sünnetlerindendir.
Sünnete uymak niyetiyle ve bize emanet olan vücudumuzun sağlığa kavuşması için yaptırdığımız hacamat bir ibadet değeri taşır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı ve yapılmasını tavsiye ettiği işlerin şüphesiz bir anlamı ve hikmeti vardır. Onun bizim hayatı bizim için örnektir. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'ı ve ahireti arzu eden ve Allah'ı çok anan kimseler için uyulacak en güzel bir örnek vardır. Ashab yirmi bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi Ebu Taybe adında bir haccama hacamat yaptırmış ve başından kan aldırıp haccama ücretini ödemiş ve şöyle buyurmuştur: Kan aldırma yollarının en güzeli hacamattır. Yahut hacamat sizin için en iyi tedavi yollarınızdandır. Nafi der ki, İbni Ömer radıyallahu anhu şöyle dedi: Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu buyruğu işittim. Hacamat olmak aç karnına daha faydalıdır. Hacamat olmak aklı ve hıfzetme yani ezberleme gücünü arttırır. Hafız olanın da hıfzetmek kabiliyetini yükseltir. Kim artık kim hacamak, hacamat olmak isterse Allah'ın ismini anarak Perşembe günü hacamat olsun. Hacamatın yani kan aldırmanın insan sağlığına birçok katkıda bulunduğu tıbbi araştırmalarla da ortaya çıkmıştır. Birçok hastalıkların tedavisinde de kullanılmaktadır. Saçı parlatmak için sürülen jöle ve kremleri kullanmak caiz midir? Sürülen madde suyun deriye ulaşmasını engelleyerek bir tabaka oluşturuyor ise abdest ve gusül sahih olmaz. Ancak suyun deriye ulaşmasını engel teşkil etmiyorsa bunun bir mahsuru yoktur. Eğer bu maddeler alkol ihtiva ediyorsa hükmü kolonya gibidir. Şafii mezhebine göre alkollü kolonya, saç kremi vesaire kullanmak caiz değildir. Hanefi mezhebinde caiz gören alimler var ise de kaçınmak da faydalıdır. Otopsi yapmak caiz midir? İnsan bedeni muhteremdir. Cesede zarar vermek caiz değildir. Fakat zaruret halinde tıbbi öğrenim kastı ile bir ihtiyaç dolayısıyla yahut ölüm sebebini bulmak ve öldürmek ile itham edilen kimsenin aleyhine cinayet, cinayeti ispat etmek ve gibi maksatlar ile cinayet konusunda gerçeği bulmak yalnızca otopsinin yapılmamasına bağlı ise estağfurullah, otopsi yapılmasına bağlı ise otopsi yapmak caizdir.
Gayrimüslimlerin camiye veya mescid-i harama girmeleri caiz midir? Hanefi mezhebine göre gayrimüslimlerin camiye girmeleri caizdir. Ancak cami adabına riayet ederek ziyaret etmeleri sağlanmalıdır. Bu adaba hanımların tesettürü de elbette dahildir. Müminlerin emiri izin verirse Mescid-i Haram'a da girebilirler, vermez ise caiz değildir. Şafii mezhebine göre ise Mescid-i Haram'a girmeleri caiz değildir. Diğer camilerde ancak Müslümanların izniyle girebilirler. Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre ise gayrimüslimlerin camiye girmeleri mutlak olarak caiz değildir. Gayrimüslim kimselerin yemeklerini yemek caiz midir? Ehli kitap, Yahudi ve Hristiyanların yemeklerinin yenmesinde bir sakınca yoktur. Nitekim Allah-u Zülcelal bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur: Kendilerine kitap verilmiş olanların yemekleri sizin için helaldir. Maide beş. Ancak yenilmesi haram olan hınzır vesaire gibi yiyecek ve içeceklerine dikkat etmek gerekir. Ayrıca şuna da dikkat etmek gerekir ki bugünkü Avrupa ve Amerikalıların önemli bir kısmı herhangi bir dine inanmamaktadır. Bunlar hakkındaki hüküm ehli kitap olmayan gayrimüslimler gibidir, yani mekruhtur. Allah-u Zülcelal okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bu videoyu beğendiyseniz videonun like tuşuna basmayı ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Allah rızası için El Fatiha men salavat.